Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Herobrine'la Herobrine modu indirdim. Bakın size şöyle bir soru soruyorum. Bu Herobrine Entity'yi yenebilir mi? Çok güçlü. Savaştı, ağzını burnumu kırıyor. Eskiden savaştım Herobrine değil bu. Spawn Herobrine. Ben Al. Bakın bununla net yenilirim. yüzde doksan bakın. Size ilk önce nedir setli direkt göstereceğim. Böyle a, lan. Yanlışlıkla koyuyormuşum da. A. Lan hadi. Anlamadı. Heh. O kadar güçlü artık bunu bile almak gerekiyor. Hayatta kalma. Tamam. Ye ye. Tamam. Ya lan. Oh! Lan ne yapıyor? Oh. Lan bak ne yazıyor bir de. Anlayan varsa. Oha! Oha! Netherite set bile korumadı. Nerede lan? Nerede? Benim netherite set nerede? Benim netherite set nerede? Ateşin içine bile girdim. Nerede lan set? Set yok. Herobrine de bir şey yapmıyor. Bak. Regin Forage. Lan acaba bir komut olabilir mi? Lig. Lig. Lig diyor. Ne ligi? Lig. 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 Lig H T Nin. Nin. G. Horce. Lan bir dur. Horce. Bak. Bağırarak soruyor ha. Hmm. Şimdi. Lan o zaman bu bir komut. Herobrine eli mi kullanıyor? Gel lan buraya. Sen kimsin de kullanıyorsun? Herobrine sayesinde komut öğreneceğim aklımın ucundan geçmezdi. Lan bak bu Herobrine de ismi yok ha. Lan. İkin Horce. Lan bir dakika. Çık be. Nasıl komut? Hmm. Ben o zaman Borla kırıcıyla var ya bir tane yüz seksen sekiz artı kim oynuyor? Borla yedi bin üç yüz seksen seksen beş.
Yeni dünya oluştur, yeni dünya oluştur. Davranış paketleri. Nerede o mod? Bakın şunlar değil. Ben bu modu şansa bayağı buldum ha. Ee, eşya modu arıyordum. Bir baktım o modu buldum. Herobrine modu buldum. Ben de bak dedim bir bakayım. Hiç yüklemedim modu, bakayım bir deneyeyim dedim. Herobrine'la savaştım. Koruma dört bastım. Kılıcı da koruma beş bastım. Belki uçtur diye. Ağzımı burnumu kırdı. Bakın keskinlik zırhım keskinlik dörttü. Beni ne yaptı söyleyeyim mi? yüz blok öteye falan çok yükseğe fırlattı. Aşağıya düştüm. Bam. Öldüm. Ha, gireceğim mi? Hop. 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 Gir artık. Tamam. Bakın şimdi borla şu kılıcı alacağım. Bak yüz, yüz seksen sekiz artı vuruyor. yüz seksen sekiz üstü vuruyor. Bakın o Herobrine modunu da yükledim. Lan, lan kasma bir. Heh, burada Spawn Herobrine. Bu kılıçla vursam ölür mü? Ne? Bu kılıç ejderhanın yarım canını götürüyor. Bakın. Giden kalbe bak. End yazayım. End. Bakın. En, Enderman yok. Bu değil. Nerede o? Nerede o? Lan. Lan o nerede? Lan T R M C ne alaka? Enderman, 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 Enderman. O zaman önde gideceğiz. Bakın ejderhanın kaç canını götürüyor? Bunun kaç canını götürüyor? Şu ben ha, aklım hala e, şunda Herobrine sayesinde komut öğrendim. Lan yanlış mı koydum? Bir şey yanlış koydum. Evet, şunları. Kır, kır, kır. Başka yanlış var mı? Hop şunları bir de. Tamam. Lan bir şey yazma artık. Komut yazıp yazıp duruyor. Doğru mu? Tamam. Ejderhanın kaç canını götürüyor bakın. Ne çalışmıyor bu? Bir dakika, bir yerde yine yanlışlık var. Ee, Lan Herobrine doğru yaptım. Lan artık bug'a girdi oyun ya. Lan Herobrine. Lan bu bakın bu kılıç ejderhanı, bu kılıçla ejderhayı ben denedim kaç vuruşta öldürdü diye. Ejderhayı on vuruşta öldürdü. Buna seksen defa vursam ölmez. beş vuruşta da olabilir. Tam saymadım. Ya bu entity'yi ağzını burnuna kırabilir. Dyna Herobrine'i yener bu. Lan öl artık. Ayı mısın nesin? Nerede lan bu? Bak görmez de olabiliyor. Gölgesini gördüm. Ya senin saldırını ya. Ben de komut yazarım. Madem komut yazıyorum ben de yazarım. Bakayım çalışacak mı? Ben de yazacağım. Ben de yazacağım. Ha tamam. Neyse. Gel lan buraya bak. Eşeği bile öldürüyor. Kendini öldürdü. Hmm. Herobrine'e laf sokmak. End, end portalını bile içinden geçtin. End portalı çalışmıyor. Minecraft'ı söktün. Minecraft'ı söktün. Gel lan buraya. Bunu öldüreyim mi? Geber artık. Bunu öldürmeden bana hayatı yok. Bir dakika o zaman şu şunu da al. Şunu da al. Gel lan buraya. Bu kaç vuruyor? Bu da az vuruyor. Yüz, yüz üstü. Vuran bir... Gel lan buraya. Kaçma. Kaçma. Oo. Just Plus. Herhalde bu komut verme makinesi. Lan demek ki onun verdiği komutlarla onun yaptığı şeyleri yapabiliyoruz. Ne? Bir tane daha komut ver. Bu komut verme makinesi şansa bayağı vurdum. Legend Forge. Legend Forge'de bunu yapabiliyoruz. Deneyeceğim bir dakika. Legend. Deneyeceğim. Valla bana günah gitti. Legend. L L Ligin ne yazıyor? Lig. Lig ne ligi? Arap Ligi'ndeki var mı? Lig. Türkiye Ligi. Lig nerede? Lig H T. Şu Herobrine sayesinde komut öldüreceğim. Komut öğreneceğim aklımın ucundan geçmez bana. Forge. Forge. No. Ya, lan Herobrine hile kullanıyormuş. Herobrine sen kimsin lan hile kullanıyor? Bak en az vuran kılıç var. Canın gitmiyor. Ne yapıyorsun? Ultim attı. Şu hava püskürtüyor bak. Ruh ninja oldu iyice. Sen Zongi'ni nasıl çağırdın? Şimdi Bobby sana kızacak ha. Bak görünmez de olabiliyor. Lan ölsen artık. beş dakikada seni öldürmeye çalışıyorum çünkü ya. Sinirimi bozdu. İki kişi daha da geldi. Canları yedi. Bir kişi daha da geldi. Deve Bat oynayacağım biraz. Kaç defa vurdum ya. yirmiyi geçti. Ben uyumsuz paket mi? Ben hep oynuyorum, uyumsuz paket vermiyor. Şimdi mi veresin? Arkadaşlar like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.